Sünnet, Hazreti Peygamber Efendimizin söz, fiil ve takrirleridir. Ancak bu da oldukça geniş bir tanımdır. Hazreti Muhammed'in bazı sözleri peygamberlik görevi gereği bütün Müslümanlar için kıyamete kadar bağlayıcı bir hüküm niteliği taşımaktadır. Ancak bunun dışında kalan söz, fiil ve takrirleri bağlayıcı değildir. Çünkü Hazreti Muhammed de bir insandır. Allah Resulü'nün kişisel hobi ve zevkleri, içinde bulunduğu yedinci yüzyıl Araplarına has olan örf, adet ve kültürel özelliklere göre koyduğu söz ve fiilleri dini bir bağlayıcılık taşımaz. Nitekim sahabe ve tabiinden buna dair ifadeler vardır. Örneğin Ahmet bin Hanbel'de geçen bir rivayete göre Abdullah İbni Abbas'a Resulullah'ın Kabe'yi tavaf ederken remel yaptığını, yani göğsü şişirerek koşar adımlarla tavaf yaptığı ve bu sebeple de bunun sünnet olduğu şeklindeki görüşü sorarlar. İbn Abbas ise Peygamber Efendimizin tavaf esnasında heybetle yürüdüğünü, ancak bunun bir ibadet şekli yahut bir sünnet değil, o sırada kendilerini izleyen müşriklere karşı bir gövde gösterisi yaptığını belirtir. Yine Peygamber Efendimizin Safa ve Merve arasında deve üzerine say yaptığını ve bunun sünnet olduğunu savunanlara İbn Abbas itiraz ederek o sırada sahabelerin peygamberi koruyamadığını, isteyen herkesin kendisine el uzattığını, bundan kaçmak ve ayrıca insanlara sesini daha iyi duyurmak için Peygamber Efendimizin deveye bindiğini belirtmiştir. Yine Peygamber Efendimiz hac esnasında Mekke ile Mina arasında bir yerde konaklamıştır. Hac ibadeti sırasında burada konaklamanın sünnet olduğunu savunanlara Hazreti Ayşe itiraz etmiş ve Allah Resulü'nün kendisi için orada konakladığını belirtmiştir. Bu gibi örnekler arttırılabilir. Ancak görüldüğü gibi sahabeler açısından Allah Resulü'nün her fiili sünnet kapsamına girmemektedir. Konuyu daha fazla uzatmamak açısından bu örneklerle yetiniyorum. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin her söz ve fiilini sünnet diye anlamak, yedinci yüzyıl Arap kültürünü günümüze taşımaya çalışmak, dinde aşırılığa kaçmak olacaktır. Allah Resulü bazı söz ve fiillerini dinde hüküm koymak amacıyla, kimi söz ve fiillerini ise hakim ve kadılık, idarecilik, rehberlik, arabuluculuk, danışmanlık, nas- nasihat, nefis terbiyesi, davet ve ıslah, devlet başkanlığı, komutanlık gibi farklı yönler de ortaya koymuştur. Peygamberimizin içinde yaşadığı dönemin kılık kıyafeti, yeme içme alışkanlıkları, tıbbi ve bilimsel tecrübesi iyice tahkik edilmelidir. Çünkü bunların büyük çoğunluğu dini bir bağlam taşımamaktadır. Bu konuda meşhur hurma aşılama hadisi yeterince açıklayıcı olacaktır. Müslim'de nakledilen bir hadise göre Peygamber Efendimiz bir gün hurma ağacını aşılayan sahabeleri görür. Onlara siz bunu yapmamış olsanız da bu hurma olur dedikten sonra sahabeler ağaç aşılamaktan vazgeçer.
Ve o sene hurmalardan pek verim alamazlar ve zarar ederler. Bu durumdan Peygamber Efendimizin haberi olunca da siz dünya işlerini daha iyi bilirsiniz buyurur. Bu olay hicretin ilk yıllarında yaşandığından dolayı artık Peygamberimiz bir meselede görüş ortaya koyduğunda sahabeler bunun vahiy mi yoksa Allah Resulü'nün kişisel kanaati mi olduğunu sormaya başlıyorlar. Örneğin Bedir Savaşı'nda ordunun konaklama yeri konusunda Habbab bin Münzir Allah Resulü'ne bu kararın vahiy mi yoksa kendi görüşü mü olduğunu sormuştur. Allah Resulü kendi görüşü olduğunu belirtmiş ve Habbab'ın tavsiyesine uymuştur. Yine kim bir düşman öldürürse ganimetler onundur hadisi hakkında mezhep imamları bu hadisin Allah Resulü'nün peygamberlik mi yoksa devlet başkanlığı vasfıyla mı söylediği konusunda ihtilaf etmişlerdir. Ve verdikleri fetvalar da bu ihtilaf çerçevesinde şekillenmiştir. Bu tür ilmi meseleler oldukça fazladır. Öyle ki bazı emir kipiyle gelen hadisler bile bazen dini bağlayıcılık taşımamaktadır. Örneğin Yahudi ve Hristiyanların saç ve sakal boyamamasını gören Peygamber Efendimiz onlara benzememek için sahabelere öyleyse boyamak suretiyle siz onlara bu hususta muhalefet edin buyurmuştur. Buna rağmen birçok sahabe saç ve sakalını boyamamıştır. Yine sahabelere erkek çocukları Rebah, Yesar, Eflah, Nafi gibi isimlerle isimlendirmemesi gerektiğini buyurmasına rağmen sahabe çocuklarını bu isimlerle isimlendirmiştir. Günümüzde ise kimi Müslümanların Peygamberimizden bize ulaşan kılık kıyafet ve şekil şemaile dair en ufak bir rivayeti bile araştırmadan uyulması gereken mutlak bir emir olarak algılamaları bu konu hakkında oldukça ibretliktir. Hadis mealciliği diye adlandırabileceğimiz bu tavır da en az Kur'an mealciliği kadar yanlış bir yaklaşımdır. Son olarak Allah Resulü'nden sadır olan söz ve fiillerinin hangisinin dinde bir hüküm koyma niteliği taşıdığı, hangisinin ise teşri bir bağlayıcılık ifade etmediği konusunda İslam uleması çeşitli yazılar ve eserler ortaya koymuşlardır. Örneğin Maliki alimlerinden İmam Karafi sırf bu konu üzerine El-Furuk ve El-İhkam adlı iki eser yazmıştır. Aynı şekilde Şah Veliyullah Dehlevi Hüccetullahil Baliga adlı meşhur eserinde sünneti belirttiğimiz şekilde ele almış ve çok güzel bir tasnif ortaya koymuştur. Konuyla ilgili Tahir bin Aşur, Reşit Rıza, Yusuf el-Kardavi, Taha Cabir Alvani gibi birçok çağdaş alimin de yazı ve eserleri de mevcuttur.